Kira parasını denkleştirmek için çok uğraştık ama sonunda başardık. İşte karşınızda yeni sanat evimiz.
Yaşasın!
Artık çocuklar sanat çalışmalarını evlerde değil burada yapacaklar.
Çocuklarımız için harika bir proje oldu.
Çok beğendim.
Çıt çıt çok iyi düşünmüş. Mükemmel.
Çok güzel.
Aman her şeyimiz tamam, bir tek sanat evimiz eksikti. Hı? Ama, ama basket sahası! Bu bina şahane! Tam da basket sahasına bakıyor.
Ee, bakıyorsan olmuş yani.
on beş gün sonra burada basket turnuvasının finali oynanacak. Final maçına gitmek için bilet almak istedim ama hepsi satılmış. Maçı izleyemeyeceğim diye çok üzülüyordum. Ama şimdi sanat evinin balkonundan rahatça izleyebilirim. Yuhuu!
Of, Zeytin'in sanat aşkı da anca bu kadar olur.
Zeytin'in bu evi beğenme sebebi başka olsa da ev bence de harika.
Hmm, tamirat ve boyadan sonra çok güzel bir ev olabilir. Çocukların rahatça resim, heykel, müzik yapmaları için harika bir fırsat olacak. Hadi başlayalım tamirata. Ha?
Durun, önce bir evi kiralayalım değil mi?
<laughs> Burayı kiralamak mı? Haberiniz yok mu? Bu bina hayaletli.
Hayaletli mi?
Evet, hayaletli.
Hayaletli de ne demek? Olur mu öyle şey canım? Aa, hem siz kimsiniz?
Ben müteahhit Pırto. Bu ev basbayağı hayaletli. Benden söylemesi.
Hadi hanımlar hadi çabuk uzaklaşalım bu hayaletli evden ha?
Bu ev gerçekten acayip. Ben hayatta çocuğumu göndermem buraya.
Ama tam basket sahasının yanı. Bu binadan vazgeçemezsiniz.
Boş ver basketi şimdi Zeytin. Burası bize göre değil. Ay baksana ev hayaletliymiş.
Sanırım başka bir ev kiralasak daha iyi olacak. Hadi Limon gel yavrum.
Gitti sanat evimiz. Gitti resimler, heykeller.
Hayır gitmedi.
Nasıl yani?
Madem annelerimiz bu evi hayaletli diye kiralamıyor, biz de evi hayaletlerden temizleriz.
Ha? Temizler miyiz?
Evet, temizleriz.
Nasıl temizleyeceğiz ki?
Hayalet avcısı olarak tabii. Tüm hazırlıklarımız tamam. Akön Pokön sayesinde hayalet avlama aletimiz de var. Hadi gidelim ve biraz hayalet avlayalım. <laughs>
Tamam da niye böyle gece vakti gidiyoruz? Sabah gitsek ya.
Akıllım, hayaletler gece çıkar. Gündüz gidersek nerede bulacağız hayaletleri? Sana o kadar korku filmi izlettim. Hatırlasana.
Şimdi hatırladım da benim sınavlara hazırlanmaya başlamam lazım. Acilen eve gitmem gerekiyor. Hadi ben kaçtım Zeytin.
Ne? Dur Limon, nereye gidiyorsun? O hayaletleri yakalayacağız ve burayı sanat evi yapacağız. Unutma, heykeller, resimler, ee, tabii bir de final maçı var. Ha? Ses bu koridordan geliyor. Gidelim.
Ha, ha, hayalet!
Hmm. Hayaletler, korkun benden.
Ay sağda sağda. Sol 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 sol. Arkana bak Zeytin.
Galiba bütün hayaletleri yakaladık.
Hı? Şimdi ne yapacağız Zeytin?
Bilmiyorum. Bu makine sadece hayaletler için.
Hı?
Şimdi bitti. Mahvoldu.
Mahvolduk.
Basketbol turnuvası izlenecek. İşte o kadar.
Bırakın beni. Pes ediyorum. Pes pes.
Aa, müteahhit Pırto.
Hı? Bu da ne?
Hayalet.
Ne hayaleti akıllım. Çarşafmış o, çarşaf. Baksana, ucunda uçan balon var.
Aa, neden böyle bir şey yaptın?
Burayı satın alıp yerine kocaman bir gökdelen yapacaktım.
İyi de hayaletlerle ne alakası var bunun?
<laughs> Hayalet söylentisi çıkardım. Herkes hayaletlerden korkacak ve evin fiyatı düşecekti. Ben de çok para kazanıp zengin olacaktım. <laughs>
Sadece parayla zengin olunmaz. İnsanların duygu dünyaları sanatla da zenginleşir. Sanat da bir tür zenginliktir. Anladınız mı? Hı? Hmm. Rahat dur Zeytin. Kıpırdama.
<laughs> Maç başlıyor.
Hey, nereye gidiyorsun? Of Zeytin.
<laughs> Annem maç bitimine kadar burada bir yaprak bile kalmasın dedi Bay Pırto. Final maçına yakışır bir temizlik olsun dedi. <laughs>
Zeytin, neden sürekli duruyorsun?
Gıcıko etrafta mı diye bakınıyorum. Her yerden çıkabilir.
Gıcık o mu?
Evet, Gıcıko. Hiç arkadaşı olmadığı için biraz sinirli. Bu yüzden de her gördüğünü korkutuyor.
Ay!
İyi misin Limon?
Sanırım iyiyim. Böyle mi korkutuyor?
Hı hı. Evet.
Hiç arkadaşı olmamasına şaşmamak lazım. Hmm, çok güzel. Ah, kendime su almayı unuttum.
Limon, galiba Gıcıko seni korkutmayı sevdi.
Harika bir haber.
Hey!
Ay!
Sakin ol. Benim Zeytin. Korkuttu mu seni?
Evet, çok korktum Zeytin. Gıcıko sessizce geldi zannettim. Kötü sürprizler yapmayı seviyor.
Haklısın. Hadi şuraya oturup dinlen biraz.
Tamam. Ay!
Yarın görüşürüz.
Bundan sonra buradan hiç çıkmayacağım. Hep battaniyenin altında saklanacağım.
İyi de tüm eğlence dışarıda.
Umrumda değil. Heh.
Hı, nasıl istersen.
Teleskopu nereden buldun?
Akön pokön yaptı. Ayrıca bu sıradan bir teleskop değil. Görmek istediğin her şeyi gösteren, uzayan, kıvrılan bir teleskop.
İyi de bu kadar özel bir teleskopa neden ihtiyacın var anlamadım. Ne görmek istiyorsun ki?
Mesela annenin akşam yemeği için ne yaptığını görmek istiyorum. Eğer patlıcan yemeği yapmışsa bir bahane bulup kaçacağım. <laughs>
Hı. Şimdi de bir tutam tuz ekle.
Hı hı, ekliyorum.
E, fazla koydun galiba. Birazını geri mi alsan?
Ay, çok geç çözüldüler bile.
E, bence kaşıkla birazını geri alabiliriz.
Babişko, tuzlar çözüldü diyorsam çözülmüşlerdir. Hem ayrıca yemeği de ben yapıyorum. Biraz geriye gider misin lütfen?
Heh. Hı, hı. E, şimdi oldu mu?
Biraz daha geriye doğru.
Hı, hı. Peki şimdi nasıl?
Şahane. Orada kal bence. Ah bak kafamı karıştırdın. Seninle konuşurken patlıcanları doğramayı unuttum.
Oo, yemekte patlıcan var. Ben kaçar.
Bekle dur. Ben de bakacağım. Ama mutfağa değil.
Ne görmeye çalışıyorsun?
Gıcıko'nun beni korkutmak için neler planladığını görmeye çalışıyorum Zeytin. Hmm. Ee, hmm, bayağı zaman alacak gibi.
Evet, çünkü Gıcıko şehrin öbür ucunda oturuyor. Buraya bayağı uzak.
Hey, buldum Gıcıko'yu.
Çok güzel oldum. Hmm. Ha? Bu da ne?
Eyvah, beni gördü.
Hop!
Ha? Limon?
Evet Gıcıko.
Bu gördüğüm en şahane oyuncak. Seninle de en yakın arkadaş olduğumuza göre...
En yakın arkadaş mı dedin?
Evet, en yakın arkadaş. Bu güzel oyuncağı başkalarının dalgın anlarını yakalamak için kullanacağız. Yalnız ve dalgın yakaladığımızda da... Be! Kasabadaki herkesi korkutacağız. Anlaştık mı en yakın arkadaşım?
Aa!
Uğradığın için teşekkür ederim. <laughs> Sonra görüşürüz. <laughs> Hoşça kal.
Buna pişman olacaksınız.
Zeytin, Gıcıko şimdi çok sinirlidir. Eminim beni eskisinden daha çok korkutacak.
Hayır, korkutamayacak. Çünkü sana yardım edeceğim. Aa! Hey! Herkes beni dinlesin. Şu andan itibaren benim dışımda kimse kimseyi korkutmayacak. Özellikle de limonu. Anlaşıldı mı?
Gıcıko ile ilgilendiğin için teşekkürler Zeytin.
Sorun değil Limon. Ha bu arada bir şey daha var.
Nedir?
Aa, niye korkmadın?
<laughs> Sen olduğunu görüyorum da ondan.
Of!
Çok tahmin edilebilir bir şakaydı.
Ya hayır değildi.
Tahmin etmeseydim korkardım zaten.
Hiç de öyle değildi.
Öyleydi işte.
Ya hayır.
Öyleydi.
Of, o kadar da hazırlanmıştım ya.
<laughs> Gagayı şöyle yapayım. Hmm, gözü de böyle. <laughs> Aa. Hı? Aa. Of, olmuyor.
Hı? Ne oldu ki? Ne olmuyor?
Okul projesi için kuş resmi çizmem lazım. Ama çizemiyorum.
Ne var ki bunda? Ben sana poz vereyim, işte böyle çiz. Sonra da böyle. Bir de böyle. Bu kadar.
Dalga geçme babişko. Hem benim anne kuş çizmem lazım. Çünkü bu anneler günü proje ödevi.
Ha? Oo.
Konumuz da doğada annelik.
Ha.
Seni çizemem.
Hı hı.
O zaman beni çiz. Yaparsın sen kızım, yaparsın.
Of, yapamıyorum, çizemiyorum işte.
Ezbere olmaz. Gerçekçi olması için gözlem yapman lazım.
Hı? Tabii ya. Fotoğraf çekeyim, sonra da aynını çizeyim. Hadi uçtum.
Oh.
Aa, limon?
bin iki yüz bir, bin iki yüz iki, bin iki yüz üç, bin iki yüz dört, bin iki yüz beş, bin iki yüz altı, bin iki yüz yedi, bin iki yüz sekiz.
Zeytin, ne yapıyorsun?
Ha, rekor kırıyorum. Bak kayıt da ediyorum. İnanmayanlar için. Hey.
Okul projesi için top mu sektireceksin yani Zeytin?
bin iki yüz dokuz, bin iki yüz on, ay bin iki yüz yirmi.
Bu mu büyük buluşun?
Aklımı karıştırdın Limon. Ne? Okul projesi mi?
Evet, Anneler Günü projesi. Doğada annelik. Hatırlamıyor musun?
Hmm.
Öğretmen geçen gün söyledi ya.
Hmm.
Ama tabii sen benim kafama silgi atmakla meşguldün.
Hı?
Hmm.
Mahvoldum. Ne projesi yapacağım şimdi ben?
Hı?
Of!
Hmm. Zeytin, bak bak. Gördün mü anne kuş? Hem de yumurtaları var.
Hı?
Çok uzak.
Hmm. Hı?
Hı? Yine çok uzak. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Of! Tamam, bana bırak. Ben çekerim.
Hı? Hı. Bunun işe yarayacağından emin misin Zeytin?
Hı? Herhalde yani akıllım. Kamera hazır. Şimdi sana şahane kuş videosu çekeceğim. Bu iyiliğimi de unutma.
Ay, ay dikkat. Ay, aa. Ay dikkat et.
Hmm.
Aa?
Hı? Hı? Ay. Ay. Hı. Hı? Hı? Ay.
Ay Zeytin, Zeytin.
Bu sefer kesin olacak. <laughs> Kamerayı yine videoya ayarladım. Yukarıdayken kendiliğinden çekecek.
Eminsin değil mi Zeytin?
Herhalde yani. Hırs yaptım artık. Bu artık bir onur meselesi. Of! Nerede ya bu kuş? Ha?
Hı?
O, oy. Ha? Ay, kaç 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 kaç.
Hiçbir şey çekebilmiş mi? Of, yine olmamış.
Bu sefer olacak. O kuşun fotoğrafını çekeceğim. Çekmezsen bana da zeytin demesinler. Daha yükseğe. Daha yükseğe.
Ha? Ha?
Yumurta çatladı. Çektim, çektim.
Hey, <laughs> yaşasın. <laughs>
Yavru kuş çıktı. Onu da çektim.
Yaşa Zeytin.
Oy. Oy.
Ha? Ha?
Oh, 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 oh.
Oley!
Oh, oh, oy.
Müthiş pozlar çekmişsin Zeytin. Projemi kurtardın.
Ah.
Sen en iyi arkadaşımsın.
Ah.
Hmm. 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 Hmm.
<laughs> Ay kızım ne güzel resim çiziyor.
Hı? Leonardo da Vinci sanki.
Sen dalga geç daha.
<laughs>
Ressam annesi olacağım, ressam. En güzel anneler günü hediyesi bu.
Ben ne yapacağım şimdi? Ha, kameram, kameram nerede? Aa, aa, açık unutmuşum bunca zaman. Ay, kaç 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 kaç. Ha, buldum. Projemi buldum.
Çak!
Ay ne yetenekli çocuklarımız var. Biri ressam, biri yönetmen.
Ay cidden çok güzeller. Ne güzel bir anneler günü hediyesi. Çocuklar, cidden harika olmuş projeleriniz.
Hı?
Limon'un sergisi ve Zeytin'in video
Yuppi!
Ha?
projesi.
Tata!
Neydi adı?
<laughs> Bir anne kuşu kızdırmanın bedeli.
Bu anne kuş ikinize de oldukça yardımcı olmuş gibi. Bence bir ödülü hak ediyor.
<laughs>
O işi ben hallettim öğretmenim.
Limon! Neredesin? Limon! Of, geciktin ama neredesin? Limon, neredesin? Limon! Yoksa saklanıyor musun? Limon!
Da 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 du. Ha? Bu çocuk da kim? Limon? Ne oldu? Hani yetenek yarışması için hazırladığım esprilerin provasını yapacaktık. Bana yardım edecektin.
Ha? Saat kaçta buluşacağımızı unutmuş olmalıyım. Bazi ile tanıştın mı Zeytin? Buraya yeni taşındı. Nasıl güzel gitar çaldığını görmelisin.
Ee, fena değil. Ama biraz can sıkıcı. Ee, sana birkaç şey gösterebilirim. Beni burada bekle. Ha? Ee, dönüşüm muhteşem olacak. Tamam. Bu kadar eğlence yeter. Uçurtmasını en yüksekte uçuran kazanır. Limon, sen de hakem olacaksın.
<laughs> Tamam.
Üç, iki, bir, hadi! <laughs> Oo, birimize daha büyük bir uçurtma denk gelmiş olmalı. Ah, tesadüf işte. <laughs> Ama, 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 Limon, yardım et! Şey, teşekkür ederim. Ben bir sonraki durakta inebilir miyim? Bazı günler yataktan çıkmamak daha iyi olabilir. İşim hep ters gitti resmen. Çok sahte biri. Çok sahte.
Kim?
Ha? Ne demek kim? Bazi işte.
<laughs> Ben öyle düşünmüyorum.
Sen öyle düşünmüyorsun ama hiç kimse o kadar mükemmel olamaz. Her şeyde bu kadar iyi olan başka birini tanımadım. Kesin bir kandırmaca bu.
Yapma Zeytin. Acaba Bazi'yi kıskanmış olabilir misin?
Kıskanmak mı? Tabii ki kıskanmıyorum. Sadece o hiç konuşmayan hali beni çileden çıkarıyor.
Konuşmayan. Ha, bir dakika.
Hı?
Sen hiç Bazi'nin konuştuğunu duydun mu? Ben duymadım da.
Evet, haklısın. Ben de hiç duymadım. Ama olsun. Bu onu daha gizemli yapıyor.
İşte. Ben de bu gizemi ortadan kaldıracağım.
Aman Zeytin.
Hmm. <laughs> Ne çiziyorsun sen?
Kendi portremi.
Aa, bu resim mükemmel olmuş Limon. Böyle güzel çizmeyi nerede öğrendin?
Aa, Bazi öğretti. <laughs>
Of, Bazi, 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 Bazi. Bazi için bir hayran kulübü oluştur da tam olsun.
Aa, bu harika bir fikir.
Ha?
<laughs> Al bakalım, sen de alsana. Arkadaşlar, eğer bugün üye olursanız yüzde elli indirim kazanacaksınız. Al.
Çekilin yolumdan. Çekilin. Bazi'ymiş. Hı? Ha? O da ne?
Ekstra not için nasıl bir proje yapmak istiyorsun Bazi?
Düşündüm ki projemin konusu şey olabilir.
Ha, İnanamıyorum. Bazi'nin berbat bir sesi varmış. Neden hiç konuşmadığı belli. Ha, buldum. Ee, e, yanlış sınıf. Affedersiniz. <laughs> Oy, kendimi hiç iyi hissetmiyorum Bazi. Benim yerime yetenek yarışmasına senin katılmanı istiyorum. Oy, katılırsın değil mi?
Onur duyardım Zeytin ama ben...
Ha, kabul ettiğin için çok teşekkür ederim Bazi. Sahnede yapacağım tüm espriler burada. Hepsi önceden test edildi. Gülme garantili. Sadece okuyacaksın.
Ama insanlar sesimin çok kötü olduğunu söyler. Bu yüzden çok fazla konuşmuyorum.
Ha, komik olma. Senin çok güzel bir sesin var Bazi.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Kimsenin bunca zaman sana bunu söylememesi çok garip.
Bunu duymak çok güzel. Sen gerçek bir arkadaşsın Zeytin. Senin için bunu seve seve yaparım.
Ha, ay.
<laughs>
<laughs>
Ve sırada son gösterimiz var. Yepyeni bir komedyen karşınızda olacak. Bazi'yi alkışlarla sahneye alıyoruz.
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim. Herkese merhaba. <laughs> Sağ olun, sağ olun. <clears throat> Buraya gelirken çok komik bir şey duydum. Ne mi duydum? Kendi sesimi tabii.
Oy, pes ediyorum. Pes. Neyin var Limon?
Of. Of. Bazi'nin babası başka bir şehirde yeni bir iş almış.
Bazi'nin taşınması gerekecek.
Ha? Bu harika. Ee, Şey yani çok kötü. Kötü kötü çok kötü. Ay.
<laughs> Ondan hoşlanmadığını biliyorum Zeytin. Yine de yetenek gösterisinde senin esprilerini okumasına izin vermen çok şekerdi.
Ha? Onların benim esprilerim olduğunu nereden anladın?
<laughs> Çünkü harikaydılar. Sen bu okulun en komik çocuğusun. Bunu herkes bilir. Bu yüzden de en iyi arkadaşım hep sen olacaksın Zeytin.
Gerçekten mi?
Yoksa şüphen mi var?
Asla. Zaten ben çok iyi espri yaparım. Bunu herkes bilir. <laughs>